Hulki Cevizoğlu atmış bana ee, bir izleyicinin mesajını. Ücretli öğretmenlerle kimse sahip çıkmıyor diye bir izleyicimiz ifade etmiş. Onlarla ilgili yakın bir zamanda bir çalışma düzenleme gündeme gelir mi?
Şimdi ücretli öğretmenlik e, diye bir öğretmenlik tanımlaması yok. Yani önce onu düzeltmemiz lazım. E, herhangi bir öğretmenimizin, yani şu anda sistem, sistemimizde e, tüm sınıflarda öğretmenlerimiz var. Hı hı. Bir öğretmenimiz hastalanabilir, kadın öğretmenlerimiz doğum yapabilir, izinde olabilir, anlatabiliyor muyum?
İzin ayrılabilir.
O zaman eğer bir öğretmenimiz yoksa dışarıdan aynı yüksek öğretim kurumlarındaki öğretim görevlisi gibi, dışarıdan derse gelen öğretim görevlileri gibi bizde de bulunan lokasyondaki duruma göre işte eğitim fakültesi arkadaşlarımızdan veya diğer şeylerden ders ücreti karşılığı derse gelen öğretmenlerimiz var.
Hı hı.
Yani olay bu. Ücretli öğretmenlerin aldığı ücretlerle ilgili şikayetlerin farkındayız. Ee, İnşallah önümüzdeki günlerde e, bu konuda iyileştirme yapabilme imkanımız olur.